Doktor Rıza Nur'un tüm kişilik ve karakteristik özelliklerini en yakından tanımış olduğu şahsiyetlerden bir tanesi olan İsmet İnönü hakkındaki bazı tespitleri ve açıklamaları. O adamın gayet bariz bir hasleti, huyu vardır. İçi başka, dışı başka. İçini o kadar maharetle saklar ki, çok içi, dışı başka adamlar gördüm, fakat zamirini, yani aslını, gerçek kimliğini bunun kadar maharetle saklayabilen adam asla görmedim. Yüzü güler, sanki sevimli, masum bir çocuktur, içi ise o esnada yılan ve ejderhadır. Bu sebeple ona şu adı verdim. Yüzü kuzu, ruhu kurt bir mahluk. Bu cümle onun bütün künhünü, hakikatını tarif eder. O güler yüzle herkesi avlar. Bu ezeli ve ebedi gülen yüz o kadar sevimlidir ki, herkes onda birçok samimiyet ve sevimliliği görür ve sever. Halbuki, o vakit içi her vakitkinden ziyade iblistir. Kaynak, Doktor Rıza Nur. Türkiye Cumhuriyeti İlk Milli Eğitim Bakanı'dır. Yüksek tahsilli tıp doktorudur. on dört ciltlik Türk Tarihi Ansiklopedisi yazarı ve pek çok değerli şiir ve makalelerin yazarıdır. Lozan Antlaşması'na gönderilen heyetin, İsmet İnönü'den sonraki en önemli ikinci adamıdır. Paris'te bulunduğu yıllarda kaleme aldığı ve çocukluğundan bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar süregelen tüm yaşadıklarını açıkça anlattığı, ayrıca kendi şahsı hakkında da birçok özeleştiride bulunduğu ve kendi hatalarını da açıkça dile getirdiği hatıralarından oluşan Hayat ve Hatıratım adlı eserin sahibidir. Sahi bu arada, bunca üst düzey kültür seviyesine sahip oluşuna, makam ve mevki sahibi oluşuna ve saygınlığına rağmen, bir türlü Kemalist güruhun işlerine gelmediği için onlar tarafından sevilmeyen bir adamdır. Hayat ve Hatıratım, Sansürsüz, Tahşiyeli Baskı, Cilt dört, sayfa bin beş yüz yirmi. Sağlık ve esenlikle kalınız. Yemliha, Mekselina.